Yeni bağımsız distribütör olarak ürünler hakkında seveceğiniz, beslenme ve iş fırsatı hakkında öğreneceğiniz çok şey var. Ama nereden başlayacaksınız? Nerede olursanız olun, eğitim deneyiminizi destekleyecek H&Grow uygulamasına hoş geldiniz. Telefonunuza uygulamayı indirebilir veya bilgisayarınızdan myherbalife.com adresine girerek H&Grow'a ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adınız ve şifrenizle giriş yapıp 5 kısa soruya cevap vererek sizin öğrenme yolculuğunuza katkıda bulunmamıza yardımcı olun. Ve artık uygulamaya giriş yaptınız. Ürünler, beslenme ve yaşam tarzı, iş dünyası, kişisel gelişim ve diğer konularla ilgili eğlenceli, kısa modüllerden oluşan benzersiz yolculuğunuzu takip ederek öğrenmeye başlayın. Modülleri tamamlayarak puan, rozet ve sertifika kazanın ve Herbalife Nutrition ürünlerini ve sonuçlarını sunmak için güvenilir bir kaynak olduğunuzu dünyaya gösterin. Eğer uygulamayı kendi kendinize keşfetmek isterseniz, kategorilere göre konuları bulmak için arama yapın veya anahtar kelimeleri belirli bir konuyu bulmak için arama yaparken kullanın. Sevdiğiniz faydalı içerikleri ve modülleri beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde her zaman bağlantıda kalabilir ve eğitim topluluğunu genişletebilirsiniz. Sevdiğiniz modülleri kablosuz ağ bağlantısının olmadığı her yerde de görüntülemek için bir oynatma listesine kaydedin veya cihazınıza indirin. Eğitim yolculuğunuz boyunca yeni içerikler ve özellikler hakkında bildirimleri ve aynı zamanda takdir mesajlarını alın. H&Grow sizler için her zaman güncellenecek. Bazen sizlere kısa sorular soracağız. Geri dönüşleriniz sizlere daha iyi bir uygulama sunmamız için çok önemlidir. H&Grow uygulamasını bugün indirin. Sadece sizin için tasarlanmış eğlenceli ve kolay eğitimin yolu.